Merhabalar arkadaşlar. Evet, konumuz Satürn Retrosu. Evet, karmanın efendisi olarak da bildiğimiz Satürn beş Haziran'da bir retroya giriyor arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Neden? Gerçi bir sürü video dolaşıyor ama Satürn Retrosu çok ciddi, çok önemli sonuçlar doğurabilecek ve dört buçuk beş ay etkilerinin süreceği çok önemli bir retro. Şimdi Merkür Retrosu'nu bitirdik. Şimdi beş Haziran'da Satürn Retrosu başlıyor. Gezegenlerin büyüklüğüne göre retrosunun da uzunluğu değişiyor arkadaşlar. Merkür Retrosu üç hafta sürerken Satürn Retrosu dört buçuk beş ay sürecek. Daha doğrusu dört buçuk ay sürecek ama beş aya kadar da etkisi çıkar. Merkür Retrosu'nun etkisinin hızlı olduğunu görürüz ama büyük gezegenlerin retroları, Jüpiter gibi, Satürn gibi büyük gezegenlerin retroları daha ağır, daha uzun süreli, daha yavaş hayatımıza etki eder. Mesela dört buçuk beş ay sonra geri dönüp baktığınızda derinden farkındalıklar ve mesajlar alırsınız. Yani mesela Satürn'ün yapmanız gerekenleri yapmamışsınızdır. Ve dört buçuk beş ay sonra da kendinizi aynı noktada çırpınırken bulursunuz. Yani Satürn biliyorsunuz ki sorumluluklar yükler, dersler verir. Yani dört buçuk ay sonra Satürn size evet dersini aldın, şimdi al bakalım ödülünü de diyebilir ya da sen kendini değiştirmedin, yapman gerekeni yapmadın, sözlerinde durmadın, sorumluluğunu almadın. O yüzden hadi bakalım sarbaşa da diyebilir. Bu tamamen tabii ki kişinin nasıl yaşadığına göre, nasıl bir karaktere sahip olduğuna göre değişecek arkadaşlar. beş Haziran'da yirmi beş derece Kova burcunda başlayacak. yirmi üç Ekim'e kadar da devam edecek ve on sekiz derece Kova burcunda sona erecek. Yani Merkür gerilemeleri gibi hızlı bir şekilde bir anda bir şeylerin, e, hayatımızda geliştiğini görmeyeceğiz. Kademe kademe, adım adım ve tabii ki öncelikle de sorumluluk alıp almadığımıza, yapmamız gerekenleri cesaret edip yapıp yapmadığımıza, hak yiyip yemediğimize de bakacak. Batı astrolojisinde bildiğiniz gibi Satürn zaten Kova'nın da yöneticisi. O yüzden de etkisini tam olarak gösterecek. Yani kendisini rahat hissettiği bir yerde. Ve gökyüzünde kraliyet yıldızlarının da etkilerinin olduğunu, sabit yıldızların etkilerinin olduğunu da zaten belki biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için şunu söyleyeyim. Ne kadar ahlaklı, ne kadar düzgün, ne kadar doğru hareket ettiğinizde tabii ki ekstra etki edecek. Satürn'ün retrosuna gökyüzü bizlere eğer ahlaklı, dürüst, arkadan iş çevirmeden, ve sorumluluklarına sahip çıkarak hareket etmeni bekliyorum. Ama şunu da söylemek gerekiyor ki her burç için böyle söyleyebilirim. Satürn e, bütün bunları söylerken bize herkeste de bir içsel psikolojik konuşmalar, iç çekişmeler, biraz dürtüsel hareketler de getirebilir. Bu aralar hayatınızda doğru gitmeyen, değişmesi gereken noktalar varsa içinizde bir sıkıntının, bir şeylerin değişmesi gerektiğini içten içe bilmenin, tam olarak ne yapacağınıza karar verememek gibi ya da bir şeylere başta, başlamak isteme ama bir türlü başlayamama gibi durumlar yaşayabilirsiniz. Fakat bu durumları yaşıyorsanız da ya yeni bir şeylere başlamanız gerektiği, başlamanız gerektiği konusunda aslında bir uyarıdır bu içsel dürtüler. Yani e, benim çok sevdiğim gezegenlerden biridir Satürn ve içten içe aslında sizin içinizde bu tarz, bu tarz karmaşalar varsa size diyor ki bir şeyleri başlatmalısın ya da bir şeyleri bitirmelisin artık. Yani burada değişmesi gereken bir şey var. O yüzden içinde bazı şeyler oturmuyor. O yüzden içinde sürekli bir şey eksikmiş gibi ya da sürekli bir şey yapman gerekiyormuş olduğu hissindesin. Yani bunu dikkate alın derim. Bunun haricinde bir de dediğim gibi benim Satürn çok sevdiğim gezegenlerden birisidir. Neden? İyi kullanırsan iyi tarafını, kötü kullanırsan kötü tarafını ortaya çıkartır sana karşı. O yüzden yani sonuçları tamamen aslında bize bağlı bir şekilde gerçekleşir. Bunun haricinde Satürn'ü bir adalet terazisi gibi düşünüyorum ben açıkçası. Zaten kraliyet yıldızlarının da devrede olduğu bir zaman olarak çok fazla insanın hayatında çok ciddi değişimler, dönüşümler olacağını da söyleyebilirim. Daha önceki videolarımda da söylediğim gibi birçok insanın da maskeleri düşecek, sakladıkları şeyler ortaya çıkacak. Ahlaklı ve doğru davranmayan insanların da gerçekten karmik bazı sonuçlarla karşılaşacağını söyleyebilirim. Yani bir anda dili sürçer ve söylememesi gereken şeyleri söyleyebilir. İşte bu da onun karmasıyla alakalı. Demek ki yanlış davranmış, kötü davranmış ve artık içinde bir şeyleri istese de tutamıyor. Çıkartmak durumunda kalıyor. Bir şekilde ilahi olarak çıkıyor bunlar. Bu dönem çok sabırlı olmak gerek aynı zamanda. Yani biraz sabırlı, biraz kenara çekilip biraz izlemek çok önemli. Çünkü insanların niyetini tam anlayamayabilirsiniz veya tam olarak ne yapacağınızı kestiremeyebilirsiniz. O yüzden sabır ve gözlem çok önemli.
Bir şeylere çok fazla çaba sarf etmiş veya fedakarlık vermiş olan kişilerin, yani olması gereken şeyleri e, yapmış, ben üzerime düşeni yaptım, hak ettim e, diyen kişiler için gerçekten Satürn ödüllerini verecektir. Ama e, Satürn bakacak, sen o kariyeri hak ettin mi? Sen o insanı hak ettin mi? Sen bu ilişkiyi hak ettin mi? Sen bu işi hak ettin mi? Sen bu parayı hak ettin mi? Yani vesaire vesaire türetilebilir. Ama dediğim gibi Satürn sorunlardan kaçtın mı, çözdün mü? Çözmeye çalıştın mı? Burada bir mücadele verdin mi? Burada bir çaba sarf ettin mi? Kendini ispatlamak için gerekeni yaptın mı? Bunlara bakacak. Satürn'ün burada sorunları e, verecek ama senden de bunları çözmeni bekleyeceği bir zaman dilimine giriyoruz. Aslında bunlar şöyle düşünün. Bu dört buçuk beş aylık zaman zarfı içerisinde sınandığınız, teste tabi olduğunuz, önünüze gelen konular aslında çözmeniz için geliyor. Bu kadar basit. Yani sen bunları sabırlı ve düzgün bir şekilde çözersen vermesi gerekeni zaten verecek. İlişkiler açısından da bu böyle. Verdiğin sözleri tuttun mu? Aldattın mı? Aldatmadın mı? Yalanlar söyledin mi? İşte artık yani buradan e, artık ne yaptınız, ne ettiniz ya da karşı taraf ne yaptı, ne etti? İşte bunların hepsi dört buçuk beş aylık bir e, sürede karşımıza çıkacak. Yani kısacası ne kadar sorumlu ve hakkaniyetli olduğumuz çok çok önem taşıyor. Bir ilişkide sürekli aynı hataları yapmamış, yapmışsan, karşı tarafa sorunlar çıkarmışsan ya da sen durduk yere çok güzel e, bir şekilde yapmışsan ya da işte sorunlar çıkarmamışsan, tam söyleyemedim pardon. Yani kısacası şöyle söyleyeceğim. Sorumlu ve hakkaniyetli davranmışsan, ilişkinde veya işinde gerekeni yapmışsan ya da yapmamışsan, işte bunun sonuçlarına katlanacaksın diyor açıkçası. Ya yalnız şunu da söyleyeyim, dediğim gibi çok yavaş hareket eden bir gezegenin retrosundayız. Hemen şimdi değil tabii ki. Satürn ne dedik? Yavaş ilerliyor. Bir gezegen, yavaş ilerleyen bir gezegen. Yani dört buçuk aylık bir zaman zarfı içerisinde bakacağız kimler ne yapmış, işte bunların sonuçlarına nasıl karşılaşıyor göreceğiz. Yani ne kadar karma yaratmış, ne kadar kaçtın, ne kadar karma yarattın, ne kadar sorumluluklarını yerine getirdin, ne kadar yanlış yaptın, ne kadar doğru yaptın. Karşı tarafı zor durumda bıraktın mı, hakkına girdin mi? Bunların hepsinin cevaplarını öz eleştiri yapsanız da yapmasanız da zaten dört buçuk ay sonra hepimiz anlayacağız. Bir şeyler yaşayacağız ve bu sorunları çıkartan tarafların gerçekten bunu öğrenip anlayana kadar, dersini yani verene kadar bu döngünün içinde bayağı bir uğraşacağını söyleyebilirim. Yani Eğer ki derseniz kendi hayatınız için bu kadar savaş verdim, bu kadar mücadele verdim, bu kadar uğraştım ama hiçbir şey elde edemedim. Değerim bilinmedi, kıymetim bilinmedi. İşte o kıymetinizi, değerinizi bilmeyenler öyle bir değerinizi bilecek ki dört buçuk beş ay sonra sürüne sürüne. Ama geçmiş olacak artık yani. Bunun haricinde ha, Satürn diyecek ki sen üstüne düşeni yaptın. Yani ben de seni e, mücadele ettiğini gördüm, çabanı gördüm. Gerçekten bir şeyleri yapmaya çalıştığını gördüm. Kendini ispatlamaya çalıştığını gördüm derse işte o zaman getirileri hem uzun vadeli olacak hem de kalıcı olacak arkadaşlar. Bir de şunu söylemek istiyorum Satürn'le ilgili. Jüpiter biliyorsunuz ki genişleten, büyüten ve ödülleri büyük olan bir gezegendir. Jüpiter ödüllerini verdiği zaman evet çok büyük, çok güzel verebilir ama kalıcılık vermeyebilir. Ama Satürn kalıcılık da verir. Yani Satürn retrosunu kesinlikle olumsuz çalıştırmayın. Olumsuz bir şey olarak da düşünmeyin. Olumsuz bir insansanız olumsuz tesir edecektir. Ama kesinlikle pes etmenizi de hiçbir konuda önermem. İş, ilişki, aşk, meşk, kariyer konunuz ne olursa olsun. Pes dediğiniz anda Satürn'ün derslerinden kaldınız demektir. Mücadelenizi sürdürmeniz gerekiyor. Yani ya ben bunu yapamayacağım, işte ben bunu bitiremeyeceğim, ben bununla uğraşamayacağım, ben bunu yapamayacağım ya da kurban rolüne girip ben buna katlanacağım, bugüne kadar katlandım, daha da katlanacağım, ne yapayım dediğiniz yerde bittiniz. Anlatabildim mi bilmiyorum. Yani Satürn bakıyor ki orada siz pes etmişsiniz. Kesinlikle bunları yapmaman gereken dört buçuk bir aylık zaman dönemi. Kolay olmayacak arkadaşlar. Yani Satürn'ün sınavları biraz serttir. Ama dediğim gibi kalıcıdır ve gerçekten büyük başarı da getirebilir, büyük güzellikler de getirebilir, sağlamlık getirir. Yani çünkü zaten seni test ediyor. Yani o testi geçtiğin zaman şimdi sınav sorularında kaydırma yapmazsan, kendini sorulara doğru verirsen, yapman gerekeni yapmışsan zaten o sınavdan geçiyorsun değil mi? İşte en iyi puanı da alıyorsun değil mi? Bunu da böyle düşünün arkadaşlar. Bu bireyselde de kalmayacak. Bu e, ülkemizde de aynı şekilde etkilerini göreceğiz. Dil sürçmeleri, işte böyle kendi maskelerini düşürenler, kendi maskeleri düşenler, işte asıl niyeti ortaya çıkanlar, bir sürü şey göreceğiz arkadaşlar. Çok böyle e, sıcak bir dört buçuk beş aylık zaman hem bireysel olarak hem ülke açısından. Dediğim gibi sadece bireysel değil ülke olarak da testten geçeceğiz. Ama bireysel olarak tabii ki daha bir e, ciddi etkilenebiliriz. Çünkü sonuçta kendi hayatımız.
Ama Satürn retroları sabırdır, mücadeledir, çabadır. Satürn retrosunun e, bunları beş ile onla çarpılmış hali olarak düşünün. Yani hayatınızda evet bir şeylere sabrettiniz, uğraştınız, çabaladınız, didindiniz, aynı sorunları tekrar tekrar yaşadınız. İşte bunları beş ile onla çarpın arkadaşlar. Yani tabii ki biraz e, dediğim gibi ne kadar karma yarattınız hayatınızda, ne kadar hakkaniyetli oldunuz, ne kadar aldattınız ya da aldatıldınız. Tabii bu sadece ilişki bazından bahsetmiyorum. İhanet sadece e, evlilikte ya da ilişkide olmaz. Arkadaşınızdan da bir darbe yiyebilirsiniz. Çocuğunuzdan yiyebilirsiniz. Ailenizden, akrabalarınızdan yiyebilirsiniz. Yani nereden ne darbesi yedin, haksızlığa uğradın. İşte buralarda gerçekten sen mücadele ettin mi? Sen kendini anlatmaya çalıştın mı? Sen doğru olanı yaptın mıya bakacak. Ve biraz endişeli, biraz geçmişe takılabiliriz. Biraz geçmişteki sorunların tekrar hayatımıza gelmiş olduğunu görebiliriz. Biraz düşüncelerimiz de sisli olabilir. Önümüzü net göremeyebiliriz. Yani e, Satürn Retrosu videolarını dinlediğiniz zaman zaten birçok şeyi anlayabilir, fark edebilir, görebilirsiniz. Neden söylüyorum bir de bunları? Şimdi şu anda e, bunları dinlerken aa şöyleymiş, aa böyleymiş deyip bir hafta on gün ya da bir ay sonra bunları unutabilirsiniz. Bu videoyu ya da bunları neden yaşadığınızı. Ben bunları niye yaşıyorum ki şimdi ya ne oluyor dediğiniz zamanlarda aklınıza ben geleyim. Bu videoyu tekrar dinleyin. İşte o zaman aklınıza Satürn video, e, Retrosu'nun videosu gelsin. Satürn Retrosu gelsin arkadaşlar. Satürn Retrosu dediğim gibi dört buçuk ay boyunca yaşatacağı şeyler hepimizin hayatında biraz da sert bir açıda. Merkür ve Satürn birbirini görür durumda. Ve orada bir de sabit bir yıldız var ve biraz da bir şeyler duyabilir, bir şeylerin haberlerini alabilirsiniz. Yani bazıları biraz bazı kötü haberler de alabilir. Ama kötü olduğunu düşündüğünüz haberlerin bir süre sonra dört, dört, dört buçuk ay sonra aslında sizin ne kadar hayrınıza olabileceğini ya da ne bileyim bir şekilde içinde bir hayır barındırdığını da görebilirsiniz. Bunun haricinde e, dedim ya işte bazı kötü haberler alabilirsiniz bu zaman zarfı içerisinde. Bunun nedeni de arkadaşlar Merkür'ün malefik bir açıda, yani kötücül bir açıda olması ve Zararlı bir sabit yıldızla kavuşumda olması. Yani beş Haziran itibarıyla haftaya biraz negatif haberlerle başlayabilirsiniz. Başlayabiliriz daha doğrusu, özür diliyorum. Yani başlangıçta evet biraz sarsacak ama ben bitişinin güzel olacağını düşünüyorum. Sert e, açıda başlayacağı için evet biraz sert olacak, biraz sarsacak ama bitişi pozitif açıda arkadaşlar. Yani negatif başlayıp pozitif çıkacağımız bir zaman olabilir. Kötü olduğunu düşündüğünüz haberlerin, konuların hiç de göründüğü kadar kötü olmadığını bir süre sonra görebilirsiniz. Evet darlandınız, evet sıkıldınız, evet bunaldınız, evet çözmeniz gereken bir sürü şey var. Bu dört buçuk aylık zaman içerisinde e, ama sen burada doğru davrandın. Ben de sana başarı, kazanç ya da istediğin, çabaladığın konu neyse onu veriyorum artık diyebilir. Yani pozitif bir açıda bitiyor, destekleyerek bitiyor Satürn Retrosu. Tabii ki altını çizerek tekrar söylüyorum. Satürn Retrosu sert açıda başladığı zamanda direndiysen, aynı şeyleri yapmaya devam ettiysen dört buçuk ay sonra ne oldu, ne yaptım ki bunları yaşadım, ben bunları hak edecek ne yaptım dedirtir. Yani sabırsız, bir an önce hallolsun tarzında bir insansanız Satürn Retrosu'nun ağır ilerlediğini, o yüzden de çok zorlanacak insanlar olacağınızı da belirtmek isterim. Yani kesinlikle bu dönem bir an önce bir şeyler hallolsun, bitsin, hallolsun, çözülsün tarzında bir yaklaşım sizi sadece hataya götürür. Evet arkadaşlar, Satürn Retrosu'yla ilgili söylemek istediklerim bunlardı. Burçlar bazına hiç girmeyeceğim çünkü herkes için geçerli. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi bakın. Umarım Satürn Retrosu'nun ödüllerini verdiği, çabalarının karşılığını verdiği insanlardan olursunuz. Hoşça kalın.